Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Miralinda'nın doğum günü hediyelerini açacağız. Aslında 2 gün geçti üzerinden. Evi toparladık, çocuklarla ilgilendik, biliyorsunuz biraz da hastalardı.
Geri size. Bir tane böyle.
İyileşmelerini bekledim ve Miralinda ile beraber doğum gününde ona gelen hediyeleri açacağım.
Ya da böyle. Ya da böyle. Ya da böyle.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık gelenler için diyorum ve aslında hiç de gerek yoktu bu hediyelere. Yanımızda olmanız bizim için yeterliydi. Şimdi hediye paketlerini açmadan önce doğum günümüzde dağıttığımız hediyelikleri de göstereyim sizlere. Şöyle yakından göstermiş olayım arkadaşlar. Bu buzdolabı magneti ve Mira'nın ismi yazıyor üzerinde. Böyle bir hediyeliğimiz vardı. Sonra şöyle anahtarlıklarımız vardı. Bunları Baby Room Design sayfası yaptı. Ve bir de böyle bakın Miralinda 2 yaşında.
O gebeli.
Hemen yapıyoruz Miralinda Hanım.
O balonu.
Baloncuklarımız ve bir de böyle bir hediye dağıttık arkadaşlar.
Balon balon balon.
Buradaki hediyelerimiz için Baby Room Design sayfasına bakabilirsiniz. Instagram adresimi de buraya bırakıyorum arkadaşlar alt tarafa. Mira'nın birçok ürününü Baby Room yaptı aslında. Aslanımızın avizesini de o yapmıştı. Sağ olsun, eline emeğine sağlık. Bu da organizasyonumuzu yapan canım Elifçimin hediyesi. Çocuklar da geldi, eğlendiler.
Anne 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 anne.
Her şey çok süperdi. Hey al. Al yavrum. Hadi şimdi ben hediyeleri açmaya başlıyorum Mira.
Benim.
Al.
Anne balonu.
<laughs> Baloncuk yapacakmışız. Anam biz videomuza başlayamayacağız. O kadar merak ediyorum ki hediyelerimizi de. Birinci hediyemizle başlıyorum Miralinda. Ta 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 tam. Vay, bir araba. Hem de kırmızı araba. Gel bakalım.
Şaşkınlığa bak, ağza bak, ağza.
Abo diyor.
Ne yapıyorsun?
Aa.
Korktu galiba.
Buyurun.
Korktu, korktu gene.
Oo. <laughs> Hemen öyle ilk gördüğü şeylere alışamıyor.
<laughs>
Biraz zaman sonra bayılır ona.
Anne. Anne yapıyorsun.
Tamam tamam.
Korktun mu Mira?
Babaya vereceğim bunu. Teşekkür ederim. Kesenize bereket ya. Şimdi ikinci hediyemiz.
Anne.
Oo, burada ne var bak. Barbie. Vay, bu da çok güzel.
Babaanne.
Anam bebek arabası bile var Barbie'nin. Ya al bakalım.
Hayır.
Hayır. Evet, içinden bir not çıktı. Bal kız Miralinda. Evet, güzel bir yazı var burada. Canım Ayşem'in hediyesi bu açacağım paket arkadaşlar. Bu iki hediye de arkadaşımız Özgün'ün hediyesiydi.
O bak kırmızı.
Teşekkür ederim.
Anne, anne, çocuğa.
Gel bakalım Ayşe abla ne almış sana? Ay, Aslan için. Çıngırak. Aslan'ı da unutmuyorlar ya. Çok teşekkür ederim.
Oo.
Kıyafet giydirme kostümler diyor. 52 parça. Vay, çok güzel bir hediye.
Benim, benim, kızı.
Al senin. Hadi açalım mı?
Her şey senin zaten kızım.
Evet, bu hediyelerin hepsi senin için anneciğim. Ay çok güzelmiş bu.
Ortak.
Ta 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 tam. Nasıl? Şöyle puzzle gibi çıkartmalar var.
Hayır.
Kartlarımız var. Bak burada. Hadi burada oyna. Gel. Bu da canım takipçimin hediyesi.
Aa, anne, anne.
Makbule'min. Aa, takım almış. Çok teşekkür ederim. Altımız da var.
Kızlar, kızlar, kızlar.
Öyle.
Çok güzelmiş o da.
Anne.
Toka var. Sarı.
Anne, anne, anne.
En sevdiğimiz renk. Bir tane çorabımız var.
Bak Barbie'yi aç diyor annesi.
Tamam.
Oh.
Keselerine bereket.
Evet, herkesin kesesine bereket.
Anne, anne, anne.
Ay, bir takım daha.
Anne.
Ay, çok tatlı.
Benim, benim, anne,
Çok güzel. Çok teşekkür
Benimki de.
benim.
ederim.
Anne, anne.
Tamam, ilk önce Mira'nın Barbie'lerini açalım. O Barbie'lerle oynasın. Oo, biberonu bile var Mira. Bak, bebek arabası.
Hayır. Hayır, abi.
Al bakalım Barbie'ni.
Aa, çıkar, çıkar.
Nece konuşuyor acaba? Ha. Evet.
Tuğba sepete oturtacak onu bak.
Oy oy.
Bebeği oturtacak oraya.
Evet, oturacak. Bakın bu da çok güzelmiş ya.
Oh.
Fincan takımı. Benim kızım artık bana pastalar yapar. Pasta saati, çay saati yaparız. Oyun oynarız. Çok teşekkür ederim.
Şut, şut, anne şut.
Süt diyor ya. Biberonu gördü, süt diyor. Al bakalım. Heh, hadi bebeğine süt içir.
Ay.
Mira hazır mısın? Bak.
Oo.
Bu ne? Aman Allah'ım. Bu ne böyle? Bak.
Korkacak şimdi.
Çok güzel bir bebek.
<laughs>
Yine korktu. Çok güzel bir bebek.
Kızım korkma, bir şey yok.
Ay, kelebekleri kanadı var arkada.
Anne, anne.
Ay, bunu komple açayım mı aşkım?
Şut, şut, şut.
Süt.
Dur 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 dur. Bunu görmen lazım Mira.
Anne, anne.
Senin gibi. Evet, devam ediyorum. Sevginar teyzesi diyor.
Oğlum.
Mira korktu arkadaşlar. Biraz alışma süreci var dediğim gibi.
Yeah. Ay.
Oo Mira. Bak yine bir takım. Rengi çok güzel. Hem de bunda kelebeği var. Ah Miracığım, kışlıkların hazır anneciğim. Bu da Sevginar teyzesinden. Ay vallahi hiç gerek yok böyle şeylere ya. Yanımda olmanız bizim için her zaman yeterli. Biliyorsunuz zaten bunu. Aslanımıza. Ay Caner bak.
Böyle.
Maşallah Mira'nın doğum gününden aslan da nasiplenmiş yalnız.
Al. Evet evet. <laughs>
Tam yaza giyecek onları.
Yazı olur. Çok güzel de rengi var.
Mira oyuncakları ilk defa gördüğü zaman önce bir korkuyor.
Evet.
O kimin?
Ondan sonra alışıyor.
Valla üzerinde isim yazmıyor. O yüzden kim...
Poşette bak.
Yok yazmıyor. O yüzden de kim getirdiğini bilmiyorum. Barbie. Aa, kuzenin hediyesi bu. Söylemişti çünkü. Barbie alacağım demişti.
Şunların
Yanında köpeği de olacak demişti. Onun da iki kızı var. Karen, Beren. Onların da böyle bir oyuncağı varmış ve severek oynadıkları için Miralinda'ya da böyle bir hediye alayım demişti. Çok güzelmiş ya o da. Bak Miracığım. Evet, önümdeki paketten devam edeyim. Damla ve Burak'ın hediyesi bu da. Aa, ayakkabı almışlar Caner. Çok güzel. Böyle bir ayakkabı. Çok teşekkür ederim. Sizin de kesenize bereket. Mira bak.
yeni ayakkabıların kızım.
Yeni ayakkabıların. Nasıl?
<laughs> Giyeceğim diyor.
Giyecek mi? Ha, bu da ikizleri olan takipçimiz vardı.
He, ikizleri olanın. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ay
Ay çok
Aa,
süper.
güzelmiş.
Bayıldım ona.
kışlık değil mi?
Trench coat.
Çok güzelmiş.
Ay benim de bu renkte trench coat'um vardı. Kızımla takım alırız.
Mira'ya giydiririz.
Ay.
Tam da mevsimi bundan sonra.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Kesenize bereket. Çok güzelmiş ya.
Evet.
Bu da canım arkadaşım Esra'nın hediyesi diye tahmin ediyorum. Çünkü söyledi, hem Aslan'a hediye aldım hem de Miralinda'ya demişti. Oo, elbise çok güzel. Bu da bir kışlık elbise. Kışlık elbisemiz yoktu gerçekten ya.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim Esra'cığım. Ay aslanımıza.
Kırmızı kırmızı.
Oo, kırmızı kırmızı. Ne de yakışır o oluşuma ama kırmızı.
<laughs>
<laughs>
Biz bir kış alışverişi yapacaktık ya, o iptal aşkım.
Evet.
Evet, kış alışverişi yapmayacağız o zaman.
<laughs>
Evet. Eşortmanları hazır.
O neymiş öyle kocaman?
Emre ve Sevcan'ın hediyesi aşkım.
Aa,
Bizim ev tadilatımızı yapan Emre var. Çok teşekkür ederim. Bu da onların hediyesi.
bu evin her köşesinde emeği var kendisinin.
Evet, evet. Onlar da geldiler, ayaklarına sağlık. Oo, canım. Kocaman bir bebek.
Ay.
<laughs> Ya Mira'ya benzemiyor mu anne?
<laughs>
<laughs> Sarısı.
Mira'nın sarışını.
Mira'nın sarı hali değil mi?
<laughs>
Evet.
Mira bebeğe bak.
Aslan kadar boyu var.
Miralinda.
Kocaman.
Kocaman bir bebek.
Koy koy. <laughs> Her şeyden önce bir ürperiyor.
Ama Miralinda alışmaya bir başlasın, onları da göstereceğim. Nasıl güzel oyun oynayacak.
Koy koy diyor. <laughs> Koy koy.
Ay.
Koçum.
Gülnaz teyzesinden arkadaşlar. Mor bir bebek vardı arkasında kelebekleri olan. O da galiba bizim komşumuzun hediyesi. Üçüncü katımızda oturan. Evet, bu bebek çok güzel o da.
Çok güzel kelebek.
Mira alışsın bırakamaz bunu.
Evet.
Evet.
O ne, bowling mi?
Oo, böyle bir bowling.
Onu ben de oynarım valla.
Çok güzel. Oo, bu da güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Var mı da?
Aç aç bitmiyor paketler.
Aç aç bitmiyor ya. Çok güzel ya.
<laughs> Oda doldu paketlerle, balonlarla.
Çok teşekkür ederim. Bakıyorum da hani açmadığım var mı diye. Dur şimdi şu paketimizi de açayım. Bu hediyemiz de Nadiye teyzemden. Çok seviyorum kendisini. Çok teşekkür ederim. Oo, bir sürü bir sürü tokalarımız renk renk.
<laughs>
Sonra burada bir ev hediyesi. Başarınız, mutluluğunuz daim olsun sevgiler yazmış arkasına da.
Gemi mi o?
Gemi aşkı. Burada da yine rengarenk tokalarımız var. Tacımız. Bir adet çorabımız var. Bir de bizim Emel ablamız var.
Bebek yakın korktu.
Annemin yan komşusu.
Bebek, bebek.
Miralinda Emel ablanın hediyesiyle oynuyor şu anda. Bakın bebek arabası olan ve içinde Barbie olan.
Oh, bebek kabusu, bebek kabusu.
Çok teşekkür ederim Emel ablaya da. Annemler de nakit olarak verdiler arkadaşlar. Onların verdiği nakitle de Miralinda'nın eksiklerini alalım istedik.
Aslanla beraber.
Ortak mı?
<laughs> Yani ne eksikleri varsa ufak
<laughs> Ha,
Yaklaşıyorum.
tefek alırsın.
öyle.
Çok çok.
Tekrardan çok teşekkür ederim herkese. Gelen herkesin ayağına sağlık ve keselerine bereket diyorum.
Çocuklar.
Çok güzeldi, çok güzel bir gündü.
Çok mutlu oldum. Hepsi çok güzel gerçekten.
Kasa.
Hani hepsi de böyle hani kullanabileceğimiz ürünler.
Kasa mı?
Çok mutluyum yani. Mira'nın kışlık ürünleri de çıktı. Çok sağ olsun herkes.
Bir de güzel vakitler geçirdik o gün.
Herkese teşekkür ederim. Çok güzeldi değil mi?
Hepsi candan insanlar, hepsi sevdiğimiz kişilerdi.
Evet. Evet. Bu arada Caner ve ben Miralinda'ya hediye almadık arkadaşlar. <laughs> Bizimki kaldı. Belki bu video içerisinde devamında hem annemlerin vermiş olduğu nakitle ihtiyaçlarımızı tamamlarız. Hem de biz Caner'le beraber Miralinda'ya bir hediye almış oluruz diye düşündüm. Böyle. <laughs> Evet, her yer balon.
Odanın halini de çek şöyle bir ne kadar dolu.
Her yer oyuncak.
Tamam.
Çok
<laughs> Böyle
Odaya bak.
güzel.
odanın hali.
Şöyle.
Tuğba görünmüyorsun.
Ben görünmüyorum değil mi? Evimizden çıkacağız şimdi. Bakın arkadaşlar. Miralinda hediye paketlerini açarken korkmuştu. Şimdi bebeğini besliyor ya. Anneciğim, bu takımında çok yakıştı sana, yeşillendi. Caner bak.
Korktuğu bebekten şimdi besliyor bebeğini bak.
Evet evet. Anne bak bebeklerini besliyor, benim kızım alıştı.
Evet, çok sevdi onları da.
Evet ya.
Fincan takımını.
Evet, kahve yapıyoruz. Çay pasta saati yapıyoruz böyle. Çok güzel oldu.
Bir tek kırmızı arabanın gözleri var diyor. Ondan biraz daha ısınamadı.
Ha, evet, diyor ki kırmızı araba bakıyor diyor. Arabanın ön camlarında gözleri var, bakıyor diyor yavrum benim.
Şimdi gideceğiz AVM'ye, Miralinda'ya bakalım, bir şeyler bakacağız arkadaşlar.
Hadi gel sırtını toplayalım.
Sizi de yanımda götürüyorum tabii ki. Sizsiz olur mu? Tabii ki olmaz. Oğlumu gösterelim, gel Caner. Üstünü değiştirdim oğlum, pek bir yakışıklı oldu. Yahu bu takımın ne çok yakıştı sana annem. Ay konuşacak benim oğlum artık.
Halıyla da oturuyor. Bayağı vakit geçiriyor.
Evet, oyun halısıyla böyle bakın takımın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu. Maşallah subhanallah sana 41 kere anneciğim. Hadi gezmeklere gidiyoruz şimdi, tamam mı? Ay güleç oğlum benim. Ay. Miralinda'ya alışveriş yapmaya geldik. Arkadaşlar şu anda kışlık ürünlere ihtiyacımız yok. Annem de diyor ki kendine bir şeyler al. Ben de dedim ki ama o Miralinda'nın hani doğum günü hediyesi olarak verdiniz siz, onu almak istiyorum. Böyle yazlık ürünler bulduk çünkü çok beğendik.
Şunu çok beğendim.
Hem de yazlık ürünlerde şu anda indirim olduğu için sezon sonundan dolayı mesela şu elbise 100 lira.
100 lira.
Çok uygun. Böyle pembe, çok da şık duruyor. Bir tane de böyle alt üst takım buldum.
Bunun yakası biraz bana açık gibi geldi.
Büyük büyük alayım ki hani seneye de olacak şekilde olsun diye. Yani yazlık ürünler bakıyorum şu anda. LC Waikiki'deyiz. Böyle iki ürünü beğendik.
Bunları al bence, sonra kendine bir şey yap.
Ay bilmiyorum anne.
Dolu var, dolu.
Evet. Ay bir giydireyim üstünde göreyim dedim. Bakın.
Anne, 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 anne bak, akibi.
Ay bunu mu istiyorsun? Beğendin mi Miralinda?
Hangini gösteriyor?
Tadam.
Tatam.
Kırmızıyı mı gösteriyor?
Evet, kırmızı ayakkabıyı bak bir de onları çok
Bak, bak.
Aa,
beğendim.
Ne o Mira?
giydir o zaman al.
O zaman çizme alalım sana anneciğim.
Tadam.
Yemek yemeye geldik. Miralinda'nın kıyafetlerini aldık, çizmesini aldık. Eve gittiğimiz zaman da gösteririm. Çok güzel oldu. En içimize sinen çizmeyi aldık arkadaşlar. O kadar çok ayakkabı denedi ki en güzeli onun oldu. Şimdi üzerinde değiştirdik. Yeni aldığımız kıyafeti giydirdik. Çünkü Mira'ya ayran vermiştim. Üzerini komple ayran yaptı benim kızım. Böyle yeni aldığımız kıyafette çok yakıştı Mira sana. Afiyet olsun. Çorba içirdik ona. Şimdi patates yiyor. Aslan Bey.
<laughs>
Aslan
Babaannesinde oturuyor.
Ona ne yedirdin?
Bey.
Ona da birazcık böyle sos verdim azıcık.
Ne yedi? Ne yedi bu? Ne yedi? Ne yedi?
Yoğurt veriyorum azıcık şöyle parmakla.
Bak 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 bak. Ay
Ay
Tattırıyor.
anne.
kalktı.
Çıkartsın.
Yapma yapma annesi.
Tadına bakıyor, yediğinden değil.
Annem ya, yavrum benim ya. İlk tadımını da yaptı aslanımız. İskender söyledik arkadaşlar. Şimdi karnımızı doyuralım. Sonrasında aldığımız hediyeleri de evimizde göstermiş olayım sizlere. Yine çok tatlı bir takipçimle karşılaştım. Ben diyorum ya, hepiniz o kadar güzelsiniz ki, yüreğiniz o kadar güzel ki arkadaşlar. Çok istedim diyor doğum gününe de gelmeyi diyor. Ama karşılaştık ya, böyle bir tesadüf olabilir mi? Karşılaştık ve Mira Linda'ya hediyesini verdi. Mira bayıldı. Zaten EBB'ye gittiğimizde hep bu oyuncakla oynuyordu. Unicornlu bu arkadaşlar. İpini çekiyorsanız gidiyor kendi kendine. Allah razı olsun. Allah'ım hepinizin gönlüne göre versin inşallah. Çok mutlu etti beni. O da çok mutlu oldu bizi gördüğüne. Şimdi geldik Toy Shop'a. Ne yapacağız burada? Bir sürü oyuncağımız var zaten Mira. <laughs> Şimdi oğlumla beraber karşınızdayım. Biz evimize geldik ve babaannemizi evine bıraktık arkadaşlar. Oğlum nasıl bana tepeden tepeden bakıyor. Bak görünüyor bak. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok güzelsin. Miralinda'ya aldıklarımızı da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir üstümüz var. Bu da altı. Bunu dedim ki Aslan'ın doğum gününde giyer Miralinda. Hani çok beğendim. O yüzden hani doğum gününü niyet ederek aldım. Umarım da üzerinde görmek nasip olur. Sonra şöyle bir yine takımımız var. Çiçekli bir tişört aldım. Büyük almamın sebebi şu anda giyemeyeceği için dedim ki seneye giyeceğinden büyük alayım. Bu da altı çok güzel bir yumuşacık şortu var. Ay işte botlarımız, içi tüylü ve ayağını sıcacık tutar. Diğer çizmeler hiç rahat değildi. Miralinda orada yürüdükten sonra anne çıkart acıyor acıyor demeye başladı. O yüzden dedim ki şöyle yumuşacık bir çizme alayım ona. Hem de içi tüylü olsun dedim. Bunu buldum. Montumuza da uygun. O yüzden krem rengi aldım. Bir de renk renk çoraplarımız var burada. Aslana bakın. Bak annem çoraplar. Bir sürü rengi var. Babaannesi ve dedesinin kesesine bereket. Bir tane daha kıyafetimiz var. Onu da zaten AVM'deyken gördünüz. Üzerine ayran döktüğü için yeni aldığımız kıyafeti giydirdim. O da Mickey Mouse'tu, çok yakıştı ona da. Babaannesi ve dedesinin hediyesi de bunlardı arkadaşlar. Böyle aldık işte bizler de. Çok beğendim ama güle güle giysin kızım inşallah. Sizlere de artık burada veda edeceğim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için, bugünümüze eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.